Şimdi travmalardan özgürleşmek için birkaç maddeden bahsedeceğim. İlk maddemiz, birincisi farkındalık. Önce yaşadıklarınız karşısında hissettiğiniz duyguları fark edin. Fark edin ki onları dönüştürebilin, kabul edin. Bastırılan ve görmezden gelinen duygular zihinsel ve bedensel rahatsızlıklara sebep olabilir. İki. Genellememek. Yaşadığınız bir olayı genel inanç haline getirmeyin. Küçükken karşı cins hakkında çevrenizde gördüklerinizin hayatınızın etkilemesine izin vermeyin. Bütün erkekler ya da kadınlar üzer, aldatır, bencildir, güvenilmezdir gibi yaptığınız kodlamalar hayatınızın gerçeği olmadan o yaşadığınız olaylarla bağınızı kesin. Üçüncüsü, farklı bakış açılarından görün. Olaylara tek taraflı bakmayın. Aynı olayın içinde bulunmalarına rağmen hatta aynı aileden olan kişilerin bile yorumları farklı olabiliyor. Bir kardeş annesinin haksızlığa uğradığını anlatırken diğer kardeş babasının annesi tarafından yetersiz hissettiğini anlatabiliyor. Herkesin deneyimi, yaşadığı kendine özeldir. Yaşam etki tepki üzerine işler. Karşılaşılan zorluklar kişinin kendisiyle yüzleşmesi ve gelişmesi içindir. Taraf olmaktan çıkıp üst boyutlardan bakmayı öğrenmek bakışı değiştirir. Ve bildiğiniz gibi bakış değişince akış da değişiyor. Dördüncü maddemiz tepkini seçmek. Bir kardeş madden manen zorluklar içinde büyüdüğü için erken yaşta evlenerek kendini hayatın kurbanı olarak görüyor. Diğer kardeş kurtuluşunun çalışarak kazanmak olduğunu söyleyebiliyor. İnsanların olaylara ve durumlara verdiği tepkiler farklıdır. Olaylara her zaman müdahale edemesek de tepkileri seçmek bizim elimizdedir. Beşincisi, affetmek. Olaydaki kişileri affetmek evet kolay değil. Herkesin kendince haklı bir sebebi olduğunun farkına varın. Yapılanların size karşı değil, o kişinin kendisiyle ilgili olduğunu görün. Affetmenin de karşı tarafa sunulan bir lütuf değil, olayın etkisinden özgürleşmek, enerjinizi geri almak için yaptığınız bir eylem olduğunu bilin. Sizin affetmeniz o kişinin cezasız kalacağı anlamına gelmiyor. Evrensel yasalar ona da yaptığınız sonucunu yaşatıyor.
Ve en önemlisi bunlara izin veren kendinizi affedin. Çoğu zaman bu atlanıyor. Herkes affedilirken en önemli kişiyi kendini affetmeyi unutuyor insan. Benim suçumdu, bunları hak ettim düşüncesi yine suçlu hissettirecek durumları çağırıyor. Kendini affetmemek enerjiyi kapatır, hayattan alınan tadı azaltır, depresyona hatta intihara kadar sürükleyebilir. Yaşamda herkes hata yapabilir. O olaylardan alınan yaşam dersleriyle yolunuza devam edin. Sınırlarınızı çizin, kendinizi o günkü versiyonunuzla, o halinizle de kabul edin. Ki bundan sonra olmak istediğiniz halinize, en iyi versiyonunuza dönüşebilin. Başkalarından beklediğiniz ilgi ve şefkati önce siz kendinize verin. Altıncı maddemiz duyguyu dönüştürecek yollar bulmak. Yaşamda her şey sürecini tamamlayıp dönüşür. Ancak bazen insan süreci uzatmayı seçebiliyor. Kayıplar için tutulan yası uzatır, geçmişin acısını deşer durursak, kızgınlığın içimizde tutar, yaşadıklarımız için başkalarını ve kendimizi suçlarsak bu duygu bir türlü döngüsünü tamamlamaz ve benzer olayları çağırır. Duyguları ifade etmek, anlamak gerekir. Bu bazen bir uzmana anlatarak olur, bazen sanat yaparak, bazen benzer durumları yaşayanlara destek olarak. Ve yedincisi, destek olmaya da açık olun. Verdiğiniz gibi destekleri almaya da açık olun. Nasıl ki ameliyat olmak için bir cerraha gidiyorsunuz, bir yeriniz ağrıyınca doktora gidiyorsunuz. Duygusal yükünüzü boşaltmak için de bir uzmandan destek almanız normaldir. Çok derin olmayan yaraları kendiniz sararken, içinizde büyüyen derin bir cerahatı çıkartmanız için bir uzmandan yardım almaya da açık olun. Konuyla ilgili olarak YouTube'da içindeki çocuğu şifalandırma meditasyonu paylaşmıştım. Onu dinleyebilirsiniz. Ve eğer başa çıkmakta zorlandığınız duygularınız varsa benden destek için gonca kubat nokta com'dan başvuru yapabilirsiniz.